Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft'ta özel zırhların olduğu bir video ile karşınızda canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir, canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Efendim. Bu video 5000 like istiyoruz.
Canlar lütfen 5000 like üstü atmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan çok büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de zilleri açarsanız ilk 5 dakika içinde bildirimler alıp kalpleri kaparsınız. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, oyunda acayip acayip zırhlar var. Bunların hepsinin kendine göre bir amacı, bir anlamı var. Şimdi şöyle yapalım. Bu köyde herhangi bir çalışma masası var mı? Ve oğlum adadaymışız be.
Oğlum burası nasıl köy? Bak her yer buzul, burada <chuckles> çimenlik bir alan var. Bu harbi bu nasıl bir yer?
<laughs> Oğlum burada bizi <laughs> döverler.
Nasıl bir yere geldik biz?
Şöyle bir kır şunu.
Büyük ihtimal.
Hop alayım ben şunu. Tamam, teşekkür ederim.
Ya direkt çöküyor ya. Bir sal da abicim.
Şimdi bak.
Aa bu ne ya?
Sana, daha doğrusu kendime bir zırh yapıyorum. Hop yaptım. Giy bakayım.
Ne yaptın? O ne lan?
Şimdi ne yap biliyor musun? Ekmek yap ve kask yap ekmekten.
Heh. Ekmek.
<laughs> Ekmekten kask yap.
Ekmekten kask mı yaptın?
Evet. Ekmekten kask yap ve sonra bir daha acıkma. Direkt seni doyuruyor.
Oğlum aa.
<laughs> Hayır.
Şimdi hiç acıkmayacağım mı?
Yemeğe ihtiyacımız yok artık.
Oğlum çok iyi.
Rahat rahat, rahat takılabiliriz. Hatta o sırada şöyle yapalım.
Harbiden çok iyiymiş.
Bir tane de kılıç yapalım kendimize. Hatta yok.
O da mı ekmekten?
<laughs> O ekmekten değil. Şimdi etrafta tavuk gördüğün zaman tavuğu öldür. Tavuktan zırh yapacağız.
Hı.
Tavuk tüyünden.
Tavuk tüyünden.
Evet, direkt tavuk tüyünden zırh yapacağız.
Kaçma lan.
Oğlum katliam var burada. Döverim seni tavuk. Gel buraya.
Oğlum sadece et çıkıyor.
Ne?
Sadece et çıkıyor ha. Sonunda bir tane tüy.
Kaç tane gerekiyor? 8 tane gerekiyor olması lazım. Tam bir zırh yap.
Oho 8 tane mi? Oğlum bir taneyi zor buldum ha. 2. Aa 2 tane geldi.
Ben 8... Hop, bende 9 tane var. 10 tane oldu. Sen mağarayı...
Ben de hala 5. Oğlum bana sadece et geliyor ya.
Sen şanssızsın bu arada, bir şey diyeyim mi? Al. Al al al, kıyamadım al. Al.
Kaç tane var?
Al, verdim sana.
Hah. <chuckles> Sağ ol.
<laughs> Şimdi bundan bir chest plate yapacağız. Ama bu chest plate ne işe yarıyor bilmiyorum. Feather chest plate. Süzülmeye yarıyordur büyük ihtimal. Aynen. <laughs> Fall damage de almıyoruz. <laughs> Oğlum çok iyi.
Oğlum çok iyi.
Oğlum acayip iyi bu ya. Dur. Başka neler vardı? Heh. Fırın yapmamız lazım şimdi. Aynen, sen o taşları topla. Ben de taş toplayayım hatta. Kazma yapacak malzemem var. Mükemmel. Köylülerin evini bir sömüreceğiz izninizle. Teşekkür ederiz köylüler. Aa ben şey yapayım, şu demir golemi öldüreyim ya. Demir kazma falan lazım olacak ya. Aşağıda zombi var.
Her zamanki gibi sen onu öldür.
Tamam da ben onu indiriyorum. Şimdi gel bakalım demir golemcik. Kafana vururum, teşekkür ederim. Abi bir şey diyeyim mi? Yavaş süzülüyorum ya. O kadar gıcık ki.
Evet ya oğlum hızlı koşamıyorsun ki direkt süzülüyorsun.
Ben şu an mesela demir golem öldürürken çıkarttım o zırhı ya. Onu her zaman giymeyeceksin. Onu fall damage yemek böyle dönemindeyken.
Hı hı. Fırın mı yapayım ben?
Sen bir tane fırın yap, cam ısıtmaya başla.
Cam.
Aynen.
Tamam şuraya bıraktım bunu.
Kaç tane cam ısıtacaksın?
Taşım var mı? Tamam.
10 tane ısıtacaksın.
10 tane. Ben şuradan kumunu yok değil mi?
Evet.
Ben kum toplayacağım ona göre.
Ben bir demir kazma yaptım. Yok, benim kumum yok ya. Ben biraz taş toplayayım. Burada mağara vardı sanki. Aynen. Oo, iskelet varmış.
Oradaki iskelet bana Videonun başından beri sıkmaya çalışıyor da sıkamadı bir türlü. Ha şöyle.
Oğlum bu ne? Kaç tane zombi var?
Geldim.
Lan! Ana! Zombi öldürdü.
Zombi mi öldürdü?
Kafana vururum seni.
Oğlum bu ne böyle, ordu mu var burada?
Oğlum ne koydunuz buraya? Arkadaş kafana vur. Tamam. Ben bu arada kömürleri toplamaya başladım.
Aa, Creeper. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Patladı.
Bir sıkıntı yok değil mi orada? Var.
Yok yok, şu an yok.
Vurayım şunu kafasına. Vurayım şunu. Oh çok güzel. Oğlum bu ne lan? <laughs> Kaç tane yaratık var?
Oğlum oha, oğlum burada spawner falan var, sadece iskelet geliyor.
Anlamadım ki.
Burası su zaten.
Oğlum.
Oğlum sen nereden çıktın?
Şey buradan gel. Şey şunu öldürelim örümceği. İp lazım. Hop.
İndirdik.
Çok güzel iki tane ip çıktı. Sen şey ısıtmaya devam et. Ben de biraz...
Isınmış da olabilir. Ben oraya gidiyorum şimdi.
Tamam sen oraya git. Ben de taş toplayacağım birazcık. Taştan bir tane zırh yapılabiliyor diye hatırlıyorum. Taş kılıçtan. Bir de kömür toplayayım ki yakıt falan gerekebilir yani bize. Bir de bir şey diyeceğim. Karşıda bir gemi vardı buralarda. Ben onu gördüm. Oraya bir gitsek mi? Sanki güzel bir şey çıkabilir gibi ondan.
Nerede gemi?
Şuradaydı. Neredeydi o? Ha şu. Şurada gel. Yalnız sen az ısıtmaya bırakmışsın ya.
Burada. Hayır hayır, 8. Bende 8 tane var zaten.
He tamam.
9 10 olacak şimdi.
Burada gemi var. O gemiye bir gidelim seninle. Belki içinden düzgün bir şey çıkabilir.
10 tane cam ısıttım.
Süper. O zaman şey ekipmanı yapmadan önce gel şeye gidelim. Şu gemiye gidelim. O gemide...
Ya <chuckles> şunu çıkaracağım. O kadar çok şey oldum ki.
Ya ama işte o da hayat kurtarır ya. Ama burada kurtarmaz gibi.
Yani.
Kaptan taksi lazımdır abi.
<chuckles> Lazımdır. Oğlum ha.
Gel gel.
Ha.
Bakalım burada başka böyle batık matık var mı? Kaçırmayalım. Sonra bana çok kızıyorlar. Abi kör gözüne tüküreyim diye böyle. Onun riskini almak istemiyorum. Bir de bir şey değil mi canlar?
LP.
<laughs> Şu anda istesem de göremem. Yani <laughs> şu anda videoyu yani benle kardeşim öyle bir gözle çekiyoruz ki göz muayenesinden geldik. <laughs> Şu anda bir damla damlattılar. Yemin ediyorum hiçbir şey görünmüyor.
Bak oğlum atlayamıyorum. Baksana o ha, tamam sonunda.
Çok bulanık ekran şu anda canlar benim için. Hayat şu anda böyle blurlu. 360 bir hayat görüyorum.
Buraya koy. Ha, tamam sandık.
Ama bu zorluklara rağmen video çekiyoruz canlar.
Oo!
Oo çökerim. Bir like'ınızı alırız.
Direkt çök hepsine.
Hop. Güzel. Yani bir şey diyeyim bak.
İki zümrütü de ben çökeyim bari.
Burası güzel oldu. Çünkü kovadan da zırh yapılıyor. Onu da yapacağız. Hadi bu sefer de sen götür bizi.
Bindin mi? Ha.
Bindim abi. Abi kaç yazar abi ya?
Uçuruyorum seni şimdi.
Bende para az ya.
Bir 20'ni alırım oradan. 20 okur.
Lan oğlum alt tarafı karşı kıyıya geçirdin lan. 20. Gel gel kıyama benim.
Sen <chuckles> beleş mi sanıyorsun?
Gel gel al. Tane son.
Tanesi 10. Oh.
<laughs> 10 say.
Eyvallah.
10 say sen onları.
Dur şunlardan belki bir şey alırım.
Şimdi şöyle azıcık daha şey yapmamız lazım. Dur önce bir kask yapalım gel. Şimdi bu camlardan kask yap bize.
Tamam hemen buradan yapıyorum hemen. Yaptım.
Ver onu kendine de yap.
2 tane yaptım ya zaten. Bu neymiş?
Ha. Şimdi bak bunu sağa tıklarsan etraftaki yaratıkların yerini görüyoruz oğlum.
Bu ne?
Çünkü ooo Hüseyin şurada bir şey var.
Oğlum çok iyi lan. Nerede?
Bak şurada bildiğin ordu var şuralarda.
Evet evet. Oğlum o ne lan öyle?
<laughs> Oğlum bu ben bunu şey sanıyordum ya. X-ray deyince madenleri göreceğiz sandım.
Madenleri görsek çok güzel olur. Ben direkt elması çökerdim çünkü.
<laughs> Elmas manyağı. Bu arada kaskı çıkarmama rağmen etraftaki yaratıkları görüyorum.
Aa yo. Bende gitti.
Ha düzeldi bende. Abi bir dakika, sen bir taksana.
Bende gitti.
Sen bir taksana kaskı.
Bir öyle taktım.
Sen takınca bende de gözüküyor.
Oha öyle mi?
Evet yani iki tane yapmamız gerek yokmuş aslında.
Oğlum o da çok iyi ki.
Oldu da lazım oldu. Yusuf Emir 2 dakika giy abi. Hop giydim, ben sana gösteriyorum yerlerini. Şimdi şöyle yapacağız bir de.
Aynen.
Ben şöyle bir yukarı geleyim. Şimdi neredesin sen? Çubuk var mı sende çubuk?
Ben bütün odunları şeye bıraktım. 2 tane çubuğum var. Kaç çubuk lazım?
Sıkıntı yok. Biraz ya bayağı bir çubuk lazım ya. Hani şöyle söyleyeyim, 8 8 16 tane çubuğa ihtiyacım var.
Tamam ben odun kırıyorum ya. Bu evleri bir araklayayım ben.
Zaten ben 16 tane var ya. Hallettim ben onu.
Hallettin mi?
Hı? Çalışma masası.
Tamam ben yine topladım.
Çalışma masasının olduğu yere gel. Oo, evet. At. Şöyle. Şimdi şöyle bir zırh yapacağım ben sana. Bu bayağı bir envanterde yer kaplıyor. Hop tamam. Şunu da yapalım. Şöyle. Altın göğüslük ama ne olduğu yazmıyor. Hop. Bir vursana bana. Canın gitti mi senin?
Hayır.
Bir şey. Ama sağlam koruyor sanki ya.
Oğlum sağlam dediğin 2,5. <laughs> Yani 2,5 koruyor.
Bu şey şok chest plate diye geçiyor. Yani büyük ihtimal şoktan mı artık yıldırımdan koruyor olabilir. Yıldırımdan
Yıldırım yok oğlum. Yıldırım ne zaman çıkıyor? Aa, sen bir vur bana.
<laughs> O Aa!
Aa!
Ya yıldırım çaktırıyoruz.
Evet oğlum. Çok iyi değil mi?
Sen şeyi öldürünce mi yıldırım çaktı?
Hayır bana vurunca çıkıyor.
<laughs>
Bak vur bana. Gel bana oğlum vur. Ha bak.
Lan çok iyiymiş.
Evet oğlum çok iyi.
Dur dur. Dur bana şey lazım.
Vur bana.
Taş lazım. Lan oha adam yağmur yağdırdı.
Dedim. Ama bak dedim ki kendimden böyle kesin bunda bir şey vardır. Bana vurmasını sağladım. Oğlum direkt bir şey oldu lan.
Ben de bir üzüldüm ha, dedim ya o kadar yaptık bir alta yaramıyor galiba diye. Örümcek bul bu arada, örümcek.
Vur lan. Of. Patla bakayım.
Oğlum çok iyi be.
Vur bana.
Oğlum ama sakın Creeper'a vurma ama.
Oğlum dizi çok iyi.
Creeper'a hasar verirse ayvayı yeriz.
Oğlum Creeper hasar veriyorsa zaten ölüyorsun ki direkt.
Az daha var ya.
Sen vurmayacaksın, o vuracak bu arada.
Evet evet evet.
Vur bana. Ha.
Oğlum çok iyi lan ya, harbiden çok iyi.
Bayağı iyi ya. Ben var bütün gün kendimi vurdururum böyle.
<laughs> Efsane ya. Şey, şu örümceklerden de lazım.
Ha.
Ama örümceklerin çok vurmaması lazım bize. İp, heh, ip çıktı.
Tamam 2 tane aldım.
Çok güzel. Bu arada az daha ip lazım.
Çok iyi. Kaç tane lazım?
Şimdi bende 2 tane var. Sende de 2 tane olması lazım. 4 tane hani
Pantolon mu yapacağız? Ha chestplate yapacağız o zaman.
bot yapıyorduk bundan, bot. Heh buldum. Gel buraya. Tamam. 2 tane çıktı bundan. Bir tane daha örümcek bulduk mu o botları yaparız.
Şöyle bir geziyorum ben botla ama. Aa!
<laughs> Bir de yıldırım çak.
Oğlum Creeper botun üstüne atladı.
Heh örümcek.
Ha örümcek.
Dikkat et creeper şey yapmasın. Yıldırım çaktırma bu arada, eşyalar gidebilir. Abi kafana vururum.
Ya cidden mi ya? O senin kafana vurmuş gibi.
Oğlum örümcek.
Aa buldum. 2 tane var. 2 tane örümcek var burada.
Süper ama yıldırım çakmasın onlara, eşyalar yanar. Yandı. Oh süper.
Ha geldi.
Tamam tamam. Gel uyuyalım, direkt uyuyalım.
Uzak.
Yatak nerede var? Yatak nerede var?
Oğlum buralarda vardır elbet ki. Ha bak bir tane var burada. Oğlum sen niye geliyorsun buraya?
Lan dur, kapıyı kapatamadım. Üst katta yatak var mı?
Üst kat direkt yok. Ben diğer şeyi kaçıyorum. Diğer eve kaçıyorum.
Tamam. Kalk lan köylü. Şimdi oğlum yağmur.
Yani burada bir tane köyü gezerken sandık buldum.
Tamam.
Full yemek var oğlum ya.
Bu arada ben bu chestplate'i çıkartıyorum. Bu çok riskli. <laughs> Yani
Ben hiçbir zaman çıkarmayacağım. Acayip iyi.
abi hava durumunu yağmurlu yapıyor ya.
<chuckles> Olsun, çok iyi.
<laughs> Şimdi ipten bot yaptık.
Sen kafaya bak.
Speedster ne bu? Oo! Çok iyi.
Çok mu hızlı koşuyoruz?
Evet alayım.
Atsana.
Çok iyi, harbi çok iyi. Nasıl?
Oğlum çok iyi lan.
<laughs> Şimdi ne kaldı biliyor musun? Doğru hatırlıyorsan bizim redstone bulmamız gerekiyor. Evet, çok severiz redstone aramayı.
En sevdiğim şey.
En kolay nasıl buluruz ben sana söyleyeyim mi? Takacaksın şu yaratıkların yerini gösteren kaskı, mağara bulacağız.
Valla burada o kadar çok iskelet var ki. Şöyle koşmaya çalışıyorum buradan.
Ben bu arada mağarayı geziyorum.
Taktım ben.
Süper. Demir lazım olur mu? Lazım olur, evet. Odunun var mı hiç bu arada senin? Süper. Ben bunu aşağı kazıyorum. Çünkü şey,
Hemen altımızda şey var. Örümcek var.
şu karşıda.
Hah buldum bir tane. Lan.
Oo, çok güzel yere denk geldik bu arada. Harbi çok iyi yere denk geldik. Kaskı çıkartabilirsin bu arada.
Bak lav da var.
Ben şu anda kör oldum çünkü canım acıyor. Allah zombi seni ne etmesin. Kafana vur. Adam yol çekmiş bile burada.
Buldum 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 buldum.
Lan burada mı bu?
<chuckles> Burada buldum.
Oğlum ya bundan pantolon yapıyoruz bu arada.
Yalnız bayağı da bulmuşum ha.
Çalışma masası yapabilir misin sen normalde?
Yaparım.
Tamam o zaman dur, burada yapma, şu karşıya gidelim. Orada geniş bir alan var ya. Oraya gidince şey yaparız. Şimdi redstone'dan pantolon yaptım. Hop, jumpers. Ne bu? Yükseğe mi zıplıyor? Aynen, yükseğe zıplıyoruz.
Yapsana bana da oğlum.
Senin yok mu redstone'un?
Hepsini sen çöktün, nasıl olsun?
<laughs> Hop. Al. Bu da lavda yürümeni yarıyor. Tamamen göstermek amaçlı yaptım. Hiçbir işimize yaramayacak ama yapmadı demesinler.
Ya şu an bunu giymem bile ya bu hız varken.
Gel yukarı çıkalım seninle. Oğlum bu eşyalar bayağı sağlam şu an üzerimizde.
Acayip iyi ya.
Tüy düşüşü, zıplama desteği, açlığımızı doyuran. Hiç o çubuğun var mı?
Çubuğum var değil, al sana direkt 16 odun. Ben en iyisi tabii ki de açlık doyuran bence ya.
Ya ben aşık doyuranı çok sevdim. Bir de hız.
Ben de acayip iyi.
Aşık doyuran çok güçlü yani. Normalde hani bunu aldım oyun boyunca hayvan avlamana ya da yemek toplama gerek yok.
Hayır. Yo, yaptığında 3 ekmek oğlum, 3. Lan vurma.
Hadi. Hadi. Eğimine tüküreyim.
Ay.
Gel hadi.
Canım fulleniyor ki direkt.
Aa, abi benim hızım gitti.
Hızım mı gitti?
Evet.
Aa oku bitti.
Hadi. Aa, havada. Abine. Abine.
<chuckles> Abime. Oğlum öldüremeyiz ki.
He? Öldürürüz. Bal gibi de öldürürüz. <laughs> Yumurta atıyor artık son çareden.
Yumurta atıyorum.
Bu ne saçma ikilem.
Hadi.
Hadi lan. <laughs>
Ya bir şey mi kırıldı oğlum? Ya oğlum zırhım kırılmış ki.
<laughs> Adam olacak.
Oho, bu ne kardeşim ya?
Canlar bu video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs> Lan ne yaptın oğlum?
Oğlum Creeper varmış burada.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.